Gülay Yedekci.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yazık ki güzel ülkemizde hukuk sisteminden bahsetmek mümkün değil. Milletimiz artık Yargıtay'a, Danıştay'a, yargının herhangi bir kurumuna güvenmemekte. Alınan mahkeme kararları değiştirilmekte. Aynı konuyla ilgili başka mahkemelerde başka kararlar alınabilmekte. E, sınav kriterlerini değiştiriyorsunuz bu yasayla. Mevcut zaten mevcut yargı e, organları çaydı, çorbaydı derken zaten sizin emrinizde. Şimdi de yeni gelecek olan, yargıya yeni katılacak olan hakimleri, savcıları denetiminize almaya çalışıyorsunuz. Bunun için de bir sistem getiriyorsunuz. Yazılı sınavdan yüzde altmış, sözlü sınavdan yüzde kırk alıyorsunuz. Yani yüz puan üzerinden altmış puan almış olan bir kişi yetmiş puanı tamamlayamazsa, yani sözlü sınavda sizin gözünüze giremezse, sizin istediğiniz kriterlerde değilse, sizin istediğiniz yerde doğmamışsa, sizin istediğiniz ideolojiye sahip değilse o arkadaşımızın yargının ilgili kurumlarında görev alması mümkün değil. Şimdi uyarmadı demeyin tabii, biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak sizi uyaralım. Şimdi bu sistemi size dayatmaya çalışanlar belki de sizi kandırıyorlar. İlerleyen günlerde karşımıza çıkıp bizi kandırmışlar, bu yanlış bir sistemdi diyebilirsiniz. İnsanlarımızın yargıya güveni kalmadı. Hukuk sistemine güveni kalmadı. Ö S Y M'ye güveni kalmadı. Biliyorsunuz soruları çalıp başkalarına vermeleri de mümkün. Meclise, siyasete güveni kalmadı. Parlamentoya güveni kalmadı. Freni boşalmış bir arabada gibiyiz. Arabanın içinde durmadan kavga ediyoruz. Duralım. Evimizdeki kavgayı bırakalım. Hep beraber bütün muhalefet partileri ve iktidar partisinin milletvekilleri ve hükümetin temsilcileri el ele verelim ve vaktiyle yedi düvele diz çöktüren milli mücadele ruhunu ayağa kaldıralım. Direksiyonu ehliyetsiz insanların eline bırakmayalım. Kavganın hiç kimseye faydası yok. Hele ki vatandaşımıza, milletimize hiç faydası yok. Bunu bir çağrı olarak almanızı rica ediyorum. Bu bir çağrıdır. Gelin bütün siyasi kimliklerimizi bir kenara bırakalım. Ve bu ülke için, bu güzel ülke için aynı anda dört mevsimi bir anda yaşayabilen, Binlerce endemik bitkiyi, binlerce yıllık tarihi, kültürü barındıran güzide ülkemizi, bağrında nice koç yiğitler yetiştiren, üç yanında denizi olan, Mezopotamya bahçesine açılan, dünya üzerinde bir cennet mekan olan, uğruna dünyanın en güzel türküleri söylenmiş, yoğrulduğu acılarla dünyanın en acı ağıtları yakılmış, her karışı şehit kanıyla sulanmış güzel ve yalnız ülkemize sahip çıkalım. Biz neler yapabileceği unutturulmuş bir milletin evlatlarıyız. Biz o çılgın Türklerin, bir çağ açıp bir çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in, yedi düvele diz çöktüren Atatürk'ün torunlarıyız. İnanırsak başarır ve bu karanlık günlerden el birliğiyle alnımızın akıyla çıkarız. Yaratılan korku imparatorluğunun, geleceğe umutsuz gençlik yaratma anlayışının, terörün, bölücülüğün, yoksulluğun, adaletsizliğin karşısında duralım ve el ele verelim. Devletimizin ve milletimizin buna gücü yeter. Burada bir de öneride bulunmak isterim. Atatürk'te, Atatürk Havaalanı'nda yapılan o menfur terör saldırısında şehit olan gümrük muhafaza memurumuz Umut Sakaroğlu ve şu anda ağır yaralı olan polis memurumuz Yasin Durna'ya takdirname beratı verilmesini teklif ediyorum. Kahraman polisimiz yine üzerine düşeni yapmıştır. Bundan sonra da yapacaktır. Dışişleri hepimiz için terör, dışişleri gibi konular hepimiz için vatan meselesidir. Bu devleti kurmuş bir parti olan Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman için terörün karşısında dimdik duracağız ve hep beraber el ele verip bu menfur saldırı ve benzerlerinin karşısında ülkemizin diz çökmesine müsaade etmeyeceğiz. Biz kendi gücümüzün farkına varalım ve burada sahte gündemlerle uğraşmayalım. Yargıyı lağvetmeye çalışacağınıza gelin Türkiye'yi içeride ve dışarıda ayağa kaldıralım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.